Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi beş. Hadi başlayalım. Fransa'da sıcak hava dalgası gündemi yoğun bir şekilde meşgul ediyor. France yirmi dört ve Le Figaro'dan aktarılan haberlere göre ülkenin merkez doğu bölgeleri ve Aude bölgesi hala etkisini sürdüren yoğun sıcak hava dalgası ile mücadele ediyor. Sıcaklıkların kırk dereceye yaklaştığı Lyon, Dijon ve Valence gibi şehirlerde vatandaşlara dikkatli olmaları ve sıcaklık çarpmasına karşı önlemler almaları çağrısı yapıldı. beş departmanda kırmızı alarm seviyesi bugün de devam ederken yarına kadar bu yoğun sıcaklıkların etkisini sürdürmesi bekleniyor. Bu gelişmeyi France yirmi dört detaylı bir şekilde ele almış ve sıcak hava dalgasının kuzeydoğuya doğru ilerlemeye başladığını bildirmiş. Geçelim Fransa'nın deniz aşırı topraklarından biri olan Yeni Kaledonya'ya. Yerel bağımsızlık yanlısı hareket olan Kanak Sosyalist Ulusal Kurtuluş Cephesi, devlet ile yapılan Bougival Anlaşması'nı reddettiğini açıkladı. Bu anlaşma, Yeni Kaledonya'nın özel bir statü kazanmasını öngörüyor ancak yeni bir bağımsızlık referandumu yapılacağını kapsamıyor. Bu durum, bağımsızlık yanlısı gruplar arasında ciddi tepkilere yol açmış durumda. Hem Le Figaro hem de France Info bu gelişmeye geniş yer ayırarak bunun Yeni Kaledonya'nın siyasi geleceği açısından önemli bir dönüm noktası olabileceğine dikkat çekmiş. Ayrıca yine sıcak hava dalgasıyla ilişkilendirilen bir başka gelişme enerji tüketimi tarafında yaşanıyor. E D F Corse, Korsika adasında elektrik tüketimi üzerine bir uyarı yaptı. Yaz mevsimindeki yoğun turist akını ve yüksek sıcaklıklar nedeniyle enerji tüketiminin çok arttığı belirtiliyor. Vatandaşlardan akşam saatlerinde elektrik tasarrufu yapmaları isteniyor. Şimdi de Aude bölgesindeki büyük yangın felaketine değinelim. Bölgedeki yangınlar bin beş yüz hektardan fazla üzüm bağını etkiledi. Le Figaro'da yer alan detaylara göre bölgenin üzüm yetiştiricileri acil bir yardım fonu oluşturulmasını talep ediyorlar. Yangınların hem bağlara hem de topraklara ciddi hasar verdiği ve bu nedenle hasarın boyutlarının tahmin edilenden çok daha büyük olacağı ifade edildi. Şimdi konuşalım. Uluslararası haberler Fransa basınında nasıl yer bulmuş? Özellikle Amerika'nın Pasifik Okyanusu'na açılan kuzeybatı sahillerinde gerçekleşen bir büyük gemi kazası Fransız gazetelerinde geniş yankı buldu. France yirmi dördün aktardığına göre hem çevresel etkiler hem de kazanın nedenlerine dair soruşturmalar devam ediyor. Ayrıca Fransa basını İngiltere'deki göçmen krizi ile ilgili sahil bölgelerinde yaşanan sıkıntılara da dikkat çekmiş durumda. Bugünlük Fransa ve uluslararası gündemden aktaracaklarımız bu kadar. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.